Hüseyin Türk Sönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, gemide en çok çalışan Nika ile beraberiz. Şimdi Nika'ya bir soru soracağım. İkinci çarşıda seyrediyorsa biraz sonra yayınlayacağız, seyreder. Nika en çok Münir'i mü seviyorsun, beni mi seviyorsun?
Seni seviyorum, yine de seviyorum.
Hangisi? Münir'i mü, beni mi? Bak Münir bunu seyredecek, atacağım.
Seni, seni seviyorum, yine de seviyorum.
Bak ayırmıyor. Ee, Münir daha önceki videolardan biliyorsunuz arkadaşlar, bizim ikinci mühendisimiz. Şu an evinde tatil yapıyor. Çok sevdiğimiz arkadaş. Ee, Nika doğru söylüyor. Yani adam ayırmamak lazım. Münir, ben de Münir'i çok seviyorum. Nika'yı da aynı şekilde. Beraber güzel bir çalışma yaptık. Yedi buçuk ay mı oldu?
Evet, evet.
Yedi buçuk aydır gemide. E, yoruldu artık, ayrılmak istiyormuş. Uygun bir zamanda e, ülkesine gidecek, ailesine gidecek. E, evli değildin değil mi Nika?
Şimdi yok, sana
Şimdi Nika evli değil. E, Gürcü, bayağı Türkçe öğrendi. Çok temiz, çalışkan bir arkadaş.
sağ olasın.
E, evlilikle ilgili bayan adaylar e, kabul edilir mi? Öyle temiz, e, düzgün, e, senin huyuna suyuna uygun. Evet arkadaşlar, e, Nika biraz utanmış olabilir. Eğer e, Nika'yı beğenen arkadaşlar varsa evlilik olarak e, vesile olabiliriz. E, çalışma ortamında da çok sevdiğimiz bir arkadaş. Daha sonra tekrar beraber çalışmak isteriz inşallah. Sen bir şey söylüyor musun arkadaşlar?
Söyle.
Buradan ailene de selam söyle, onları seyrediyorlarsa. Evet, ailesine de selam söyle, herkese selam söyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza linkimizi atın. Hüseyin Türk Sönmez'in Denizci Hayatı İngiltere'de tarafından beraber gezeceğiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.